Balık tutmak için gittikleri marinada dehşeti yaşadılar. Denize düşen gençlerden biri hayatını kaybetti. Olay Kocaeli'nin İzmit ilçesi Ömer Ağa Mahallesi Salim Dervişoğlu Caddesi'nde bulunan marinada meydana geldi. Furkan Çiftçi ile Mine D isimli iki genç akşam saatlerinde balık tutmak için marinaya gitti. Bu sırada alkol de alan gençler bir süre sonra denize düştü. Gençlerin denize düştüğünü fark eden bir balıkçı Mine D isimli genç kızı kurtardı. Furkan Çiftçi'yi göremeyen balıkçı durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede adrese ulaşan sağlık ekipleri denizden kurtarılan genç kıza ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Ardından ambulansla alınan genç kız tedavi edilmek üzere Kocaeli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Bölgeye sevk edilen itfaiye daire başkanlığına bağlı balık adamlar denizde kaybolan Furkan Çiftçi'yi bulabilmek için çalışma başlattı. Yaklaşık bir buçuk saatlik çalışmanın ardından gencin cansız bedenine ulaşıldı. Çiftçinin cansız bedeni cenaze aracına yüklenerek otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı.
Diğerinde.
Öte yandan iki gencin balık tutmak için gittikleri marinada denize düşmeden saatler önce sosyal medya hesaplarında fotoğraf paylaştığı ortaya çıktı. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.